Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Canva eğitim serisinin yeni bölümündeyiz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane logo tasarlayacağız. Hemen geçelim. Artı seçeneğine tıklıyoruz. Buradan birazcık aşağı iniyor, logo bizi karşılıyor. Ve basıyoruz. Evet, buradan açıldı. Evet, açılsın. Şimdi buradan logo şablonları aramamız gerekiyor. Şimdi ben daha çok e, burada gaming logosu tasarlandığı için mesela ya ben de e, gaming logo yazacağım. Gaming logo. Burada neler var? Bayağı bir var. Şimdi ben neyi kullanacağım? Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ama benim gözümde farklı bir tane vardı. Hmm. Bulabilirsem çok güzeldi. Evet. Evet, hala yok. Dur bir stillerden. He, markası değil, şeydi. Üf, ne yapacağız hemen biz? Marka bileşenler. Dur bir. Buraya da bir gaming logo yazalım. Gaming logo. Yok. Dur bir. Ne görsel. Evet. Yok arkadaşlar ya. Bu tasarıma gidip buradan bir tane seçelim. Mesela buradan seçebilirsiniz. Ben o zaman şunu seçeyim. Şu Forged Gaming diyor ya. İşte Forged Gaming diye. Mesela Ninja Gaming yapalım.
Ninja. Şöyle. Altında da gaming var zaten. Ninja Gaming. Evet arkadaşlar, buradan da bir tane şey vereyim. Ee, ben bir tane oyun kanalı açacağım ama ismi Ninja Gaming olmayacak. O da sürpriz olsun. Şimdi arka plan rengini de değiştirelim. Değişik bir şey yapalım şurada. Öyle deniyorum. Şu turuncuyla aynı ton olması. Tamam, şimdi bu. Ama bu güzel durdu. Ee, şimdi tasarıma geldik. Dur, tasarımdan e, bir tane çerçeve yazalım. Çerçeve. Fotoğraf çerçevesi. Yok, bileşenlere yazacağız. Çerçeve. Bayağı var ama hepsi pro tabii ki de. Yani. Bulamıyorum arkadaşlar ya. Çerçeve burada hepsi pro. Heh, şöyle güzel bir çerçeve buldum. Bakalım bu olacak. Bu güzel durmadı arkadaşlar. Evet, hala aramadayım. Hadi. Bulamıyorum ya. O zaman son çarem kaldı. Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu. Şimdi ay yanlış yaptım. Burada bir taktik olsun size. Şimdi bunu tam böyle getiriyoruz. Ya of, arkadaşlar çok zor ya.
Mesela getirdik diyelim böyle. Şimdi böyle logomuz bitti sayılır, değil mi? Evet. Şimdi paylaşa giriyoruz. Yine indir diyoruz ya, biliyorsunuzdur. İndirin diye bir premium görsel diyor. Allah Allah. Hı hı. Dur bir. <laughs> Dur bir arkadaşlar. Yanlış yere girdim. Şimdi şuraya ekran alıntısı aracı açıyoruz. Hı hı. Win, kısa da Windows, Windows logo tuşu C, Shift S. Şimdi Windows logo Shift S'ye basıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Yani şu an kayıt alıyorum bilmiyorum ama. Tam şöyle köşeye geldik. Mouse'un köşesinde ayarlıyoruz. Allah'ım. Canva yaparken bunu düşünmemiş. Bakın böyle acayip iyi acayip iyi bir görselimiz oldu. Şimdi bunu direkt kapatabiliriz. Şimdi şunu da kapatalım. Zaten bu e, galeriye gelmişti. Şuradan dosyalara tıklıyoruz. Evet. Heh. Bakın. Çok güzel bir logomuz oldu. Şurada filigranlar var. Hatta onlar böyle değişik bir hava katıyor yani. Canva şimdi bu gibi yerler filigranları alarak daha iyi yapmış. Bakın daha güzel bir hava katıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. O zaman güle güle.